Evet sevgili bahis severler.
Türkiye'nin en iyi iddaabilir kanalı. Şükrü Öğütlü ile İddaabilir TV.
Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'den hepinize merhabalar. 23 Ağustos Cuma gününün bülteniyle yeniden sizlerle birlikteyiz. Öncelikle hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Biz bu videoyu 22 Ağustos Perşembe günü çekiyoruz ve şu an Astana maçının ilk yarısı oynanıyor. 1-0 önde. İyi başladık sayılır. Bu arada 22 Ağustos Perşembe demişken sevgili yönetmenimizin eşi sevgili Asiye'ye buradan sevgiler saygılar gönderiyorum. Doğum günün kutlu olsun. Mutlu nice yıllara inşallah hep birlikte diyelim. Evet, kendisinin doğum gününü kutlayalım. Sevgili yönetmenimle birlikte nice mutlu yıllara diyeyim. Çok fazla kıskanma, biliyorsun biz iş ortağıyız diye de belirteyim yani. Evet arkadaşlar, hafta içi salı çarşamba günleri çok başarısız bir hafta geçirdik. Çok sürpriz sonuçlar çıktı. Sadece biz değil, herkes başarısız olmuştur. Muhtemelen ters sonuçlara gitmeyenler. Onu belirtelim. Zaten hafta içi demiştik, bu tür maçlarda ilk maçlarda temkinli olmak lazım. İki ayaklı maçlarda ilk maçın skoruna göre ve oyunlara göre ikinci maçları daha iyi tahmin edebiliyoruz demiştik. Zaten bizim kanalımızda bizi takip edenler ufak misli oynadığı için kumar oynayanlara, yani binlerce lira basıp kendilerini zor durumda bırakan insanlara her zaman uyarıyoruz biliyorsunuz. O yüzden mislilerinizi her zaman ufak tutun. Bazılarımıza göre çerezlik dediğimiz 3-5 liradır, 10 liradır, 20 liradır. Bazılarına göre 50 liradır, 100 liradır, 200 liradır ama gidip böyle 3-5 bin, 10 binleri lütfen basmayın. Her ne kadar sağlam gibi görsek de futboldur bu, her zaman şansa da ihtiyaç var. Bir hafta bakarsınız adam 5-0 yenerken bir sonraki hafta daha güçsüz bir takıma 3-0 yenilebilir. Bunu unutmayın. Yeni gelen arkadaşlarımıza özellikle şunu söylüyorum. Bakın buraya ileri alanlar var. Ondan sonra soru soruyorsunuz, yetişemiyorum. Hepinize göndermiş olduğunuz yorumlardan ve beğenilerden dolayı teşekkür ediyorum. İlk boş fırsatımda ben yorumlarınızı okuyorum YouTube altında. O yüzden Instagram'dan çok fazla yazmayın. 200'den fazla mesaj birikti ve onlara kim bilir ne zaman dönebileceğim bilmiyorum. Bana bir şey sormadan önce özellikle şu videoları izlemeyenler, eskiler veya yenilerden mutlaka izleyin. Hem tanıtım videomuz hem de iddaada nasıl başarılı olabiliriz, kasamızı nasıl sıfırlamadan iddaa oynayabiliriz diye. O videolarda hem kendi kanalımız hakkında hem merak edebileceğiniz her şeye cevap verdik. O videoyu izlemeden soru sormayın ki ben de yetişemiyorum. O yüzden yetişmek istiyorum, hepinize cevap vermek istiyorum ama okuduğuma dair kalp atıyorum en azından. Onu belirteyim, hepinizden özür diliyorum çünkü dönemediğim mesajlardan dolayı ama yorumlarınızı okuyorum. Görüyorsunuz, kalp atıyorum. Dediğim gibi soru sorabileceğiniz, cevap isteyeceğiniz her şey o videolarda var. Önce onları izlerseniz hem de bizimle nasıl kazanacağınızı öğrenmiş olursunuz. Kötü bir salı çarşambanın arkasından inşallah perşembe güzel geçer diye söyleyelim. Perşembe günü çekiyoruz bunu biliyorsunuz. Cuma günü de yine çok güzel güvenilir maçlar yok biliyorsunuz. Kara Cuma diye adlandırdığımız zaman zaman kötü geçebiliyor Cuma maçları. Sizler için yine 5 maç kısa kısa yorumlamaya çalışacağım. Tabii biz dediğimiz gibi bir önceki haftada maçı izliyoruz, ona göre takip ediyoruz. İzleyemesek de özetini izliyoruz, ona göre yorumlamaya çalışıyoruz sizlere ama tabii her hafta aynı performansı bekleyemiyoruz sonuçta takımlardan aynı performansı göremeyebiliyoruz. Hemen ilk maçımıza geçelim uzatmadan.
İlk maçımız 101 koduyla saat 20.30'da oynanacak. Beşiktaş kendi evinde Göztepe'yi konuk edecek. Ben yine düşüncelerimi söyleyeyim. Dediğim gibi kendi fikirlerinizi de birleştirin. 3-4 maç, çok fazla maç bir araya koymayın. Kaybettiğiniz zaman üzülmeyeceğiniz kadar çerezlik denemeler yapalım. Hafta sonu geniş bültende daha başarılı olabiliyoruz biliyorsunuz. O yüzden bugün çerezlik yapıp hafta sonuna sermaye çıkarmaya çalışalım. Baktığımız zaman geçen hafta Göztepe kendi evinde Antalyaspor'a karşı 1-0 yenildi ama yine çok fazla net pozisyona da girdi, değerlendiremedi. Beşiktaş da Sivasspor deplasmanında gol bile atamadan 3-0 yenildi ki bunu öngörebilmiştik. Ama şimdi kendi sahasında taraftarı önünde sezonun ilk galibiyetini alacaktır. İlk haftalarda, ilk 3-4 hafta, belki 5 hafta takımların uyumu, oyun düzeni, yani birçok şeyi anca oturur arkadaşlar. O yüzden birkaç sürpriz çıkabilir ilk birkaç hafta. Onu her zaman uyaralım. O yüzden daha çok gollere gitmeye çalışıyoruz zaten biliyorsunuz. Benim gördüğüm kadarıyla, araştırmalarıma göre, siz yine araştırın Cuma günü oynamadan önce. Enzo Roco, Atiba Hutchinson, Burak Yılmaz hala sakatlıklarından dolayı oynayamayacaklar. Göztepe de herhangi bir sorun görünmüyor. Burada ben Beşiktaş'ın hala defansını oturtamadığından dolayı, defansif zaaflarından dolayı Göztepe'nin gol bulabileceğini düşünüyorum. Keza Beşiktaş da kendi evinde artık sezonun ilk golünü atacaktır ve karşılıklı gol var gelecektir diye düşünüyorum. Güzel de oranı var, 1.50 gibi değerlendirilebilir. Yine alternatif kuponlarımızda biraz daha riske giderek üstte tercih edilebilir diye düşünüyorum. Bir sonraki maçımız 102 koduyla İspanya'da La Liga'da saat 21'de başlayacak. Granada Sevilla'yı ağırlayacak. Kendi sahasında İspanya'da da ikinci hafta mücadeleleri başlıyor artık. İlk hafta açılış mücadelesi. Granada'ya baktığımız zaman geçen hafta 4-4'lük bir mücadele oynadılar. Hem zevkliydi mücadele hem gerçekten 4-4 skor çıktı. Villarreal deplasmanında biliyorsunuz Roberto Soldado da Granada'da oynuyor ve golünü atmıştı. Onu söyleyelim. Sevilla'da Espanyol karşısında biz Espanyol'dan da gol bekliyorduk ama 2-0 yendiler. Bu deplasman onlara ters gelebilen bir deplasman. Zaten yeni çıktı alt ligden Granada biliyorsunuz. O yüzden ilk hafta her zaman daha açık, daha böyle kaybedecek bir şeyler olmadıkları için ilk hafta ne yapabilirsek kârdır diye ona göre oynuyorlar. Burada da yine normal oyunlarını oynayacaklardır. Sevilla'yı zorlayacaklardır diye düşünüyorum ve Cuma olmasından dolayı da biraz da oranların güzelliğinden dolayı ben burada da Granada'nın Sevilla'ya gol atabileceğini düşünüyorum. Hücum hattı gayet iyi çünkü saldırganlar. O yüzden karşılıklı gol var. Burada da denenebilir yine 1.45 oranıyla yine alternatif kuponlarımızda biraz daha riske giderek maçın 2-1, 2-2, 3-1 civarında kalabileceğini öngörerek ben öyle düşünüyorum. Sevilla alsa bile zorlanacaktır ama Granada sürprizi de çıkabilir. Dediğim gibi hem Cuma olmasından dolayı hem yeni ekip hem kendi evinde seyircisi önünde. O yüzden üst tercihi de alternatifte değerlendirilebilir diye düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz, kafanıza yatıyorsa deneyebilirsiniz kuponunuzun birinde. 103 kodlu mücadeleye gelince Köln Dortmund'u ağırlayacak Bundesliga'dan bu mücadelemiz. Baktığımız zaman Dortmund lige iyi başladı. Köln ama iyi başlayamadı. Wolfsburg deplasmanından 2-1 ile döndüler. Yine Son dakikada attıkları golle 2-0'dan 2-1'e getirdiler. Dortmund kendi evinde Augsburg'u farklı geçti. 5-1 yendi. Gayet formunda iyi başladı Dortmund. Baktığımız zaman çok fazla önemli bir sakat cezalı göremiyorum ben. Bu deplasmanda yine gollü mücadele olacaktır. İlk golü yedikten sonra Köln'ün de açılacağını düşünüyorum ve gollere katkı verebilir yine. 3-0, 3-1, hatta yani farklı bir galibiyet gelebilir. O yüzden yine gollere gidelim. Sanki Cuma'nın en güzel maçlarından biri gibi görünüyor. 1.30 gibi oranıyla üst tercih edebileceğimiz gibi alternatif kuponlarda biraz daha riske gidebileceğimiz yüksek oran hedeflediğimiz kuponlarda 4-6 gol tercihi de yapabiliriz 2.05 oranıyla diye düşünüyorum. Yine kafanıza yatıyorsa bunu da bir kuponunuza değerlendirebilirsiniz. Evet, bir sonraki maçımız Genk Anderlecht mücadelesi. Belçika'dan daha henüz iddiada kodu belirlenmemiş. Evet, şu anda beni dinlemiyorsun, aşağı bakıyorsun. Genk Anderlecht yazıyor şu an, kodu yazmıyor. Muhtemelen yorumlara yazacaksın. Bir kaldır kafanı, bir bana bak. Evet, kod yok orada, ben söylüyorum. Çünkü kodu yok iddiada daha şu an. Sadece adını yazdık. Siz oynarken kod açılmış olur herhalde. Bazılarınız beni hiç dinlemiyor. Abi oraya onu yazmışsın, buraya bunu yazmışsın. Beni dinlese aslında ben doğruyu anlatıyorum burada. Kodu açılmadığı için kodu yok arkadaşlar. 21.30'da Belçika'da Genk Anderlecht'i ağırlayacak. Dediğim gibi Anderlecht yine sezona kötü başladı. Yeni kadro yapılanmaları, iyi oyuncuları var ama daha tam oturtamadılar. Geçen hafta da Kortrijk deplasmanından 4-2 mağlubiyetle ayrıldılar. Genk yine bildiğimiz gibi Zulte Waregem'e yenildikten sonra Waasland deplasmanından 4-0'la döndü. Burada yine kendi evinde galip gelecektir diye düşünüyorum ben. Zorlansa da henüz oran da aşılmamış. Dediğim gibi kod ve oran yok. O yüzden oran yeterli gelirse yine bir tercihini kullanabiliriz. Muhtemelen 1.50-1.60 civarında olur diye düşünüyorum. En kötü bir 45 gibi. Genk'in kazanacağı ama çok fazla gollü bir mücadele beklemiyorum. 2-0 ya da gol yese de 2-1 gibi kazanacağını düşündüğüm için alternatifte de 2-3 gole gidebiliriz diye düşünüyorum. Aynı fikirdeyseniz bunu da kuponunuzun birinde değerlendirebilirsiniz. Ve son mücadelemiz 104 koduyla İngiltere Premier Ligi'nden Aston Villa kendi evinde Everton'ı ağırlayacak. Bu maçta da şöyle bir şey beklenebilir. Aston Villa Bournemouth maçında iyi mücadele etti aslında ama 12 dakika içinde 2 tane gol yiyince toparlayamadı tabii. Aslında Aston Villa'nın çok da kötü değildi performansı o maçta ama şey yetmedi, beraberliğe yetmedi yani bu performans dediğim gibi. Everton'da kendi sahasında Watford'u 1-0 mağlup etmişti. O maçı da izleyenleriniz varsa göreceklerdir ki pek tat vermedi. Dediğim gibi takımlar oturana kadar biraz böyle şeyler olacaktır. Aston Villa'nın dediğim gibi mücadelesi olumlu yönde. Bana göre ben beğendim Bournemouth karşısında ve yine kendi evlerinde oynayacaklar. Everton'da deplasmanlarda biliyorsunuz yani yine etkili oyuncuları var ama burada Aston Villa'nın Everton'ın defansif zaaflarında, çünkü Watford'un birçok pozisyona girdiğini görmüştük geçen hafta ve değerlendirememişti. Direkleri ve kaleci Pickford'u aşamamışlardı geçen hafta. Ama Aston Villa'nın bunu aşabileceğini düşünüyorum. Çok fazla sakat cezalı görünmüyor şu anda her iki takımda da. O yüzden ben Aston Villa'dan bir skor bekliyorum. Yani bir gol bulabilirler. Everton'da yine tehlikeli oyuncularıyla, ileri uç oyuncularıyla gol bulacaktır yine. Karşılıklı gol var bu maç için alınacak en mantıklı tercih gibi geliyor bana 1.35 oranıyla. Onun dışında başka bir tercih vermeyeceğim. Dediğim gibi 1-1 de kalabilir, 2-3 gol de kalabilir. Taraf bahsine zaten hiç girmeyin farkındaysanız. Genk hariç hiçbir maçta taraf bahsine girmedim.
Ki Genk'te de performansı çok iyi, hem kendi sahasında hem de Samatta'nın artan performansıyla, o yüzden girdim ama yine güvenmeyenler 2-3 gole gidebilirler Genk maçında ama bu maçta VAR'dan başka tercih vermiyorum. Yine bir kuponunuza değerlendirin, başka kupona bir şey koymayın diye düşünüyorum. Cuma günü benim izlediğim, gördüğüm, öngördüğüm, benim tahminlerim bunlar arkadaşlar. Sizler de katılıyorsanız bu şekilde değerlendirebilirsiniz ama dediğim gibi mislerinizi ufak tutun, hafta sonuna sermaye çıkarmaya çalışın. İnşallah hayırlı bir cuma olur, hepimiz kazanırız diye düşünüyorum. Yine göndermiş olduğunuz yorum ve like'lardan dolayı, desteklerinizden dolayı teşekkür ediyorum hepinize. Kanalımıza abone olmak için şurada çıkan fotoğrafa tıklayıp abone olabilirsiniz ve zil işaretine bastığınızda yeni video yüklendikçe bildirim gelir. Bu yorumları ve like'ları yapabilmeniz için YouTube'da hesabınız yoksa 30 saniye içinde bir mail ile hesap açabiliyorsunuz. Onu da belirteyim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hafta sonu videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.